Beşir abi.
Ne haber Tunç?
Abi ne istiyorsunuz benden?
Şşş. Önce bir sakin ol bakalım. Bir tanışalım değil mi adam gibi? Ben Malik Botan. Sıksana lan elimi. Aferin. Ben babanın eski bir arkadaşıyım. Hem eski hem yeni. Tunç, iyi uykular.
Ne? Oh!
Mesut, ne biçim babasın lan sen? İnsan çocuğunu bu saate kadar merak etmez mi?
Malik ne yaptın lan çocuğa? Neredesin lan? Namussuz herif! Benle değil mi lan derdin ha? Bende değil mi derdin? Bırak çocuğu hayvan herif!
Senden bir hediye almadan gitmek olmazdı. Sınırı geçince arayacağım seni. Hadi öptüm. Keep bye.
Bak senin de operasyonda kontrolü bende artık.
Ne? Nasıl?
Senin gibi ite değnek olayım diye beni gönderdiler. Neyini anlamadın lan? Çocuk nerede?
Cebimde. Kasada tabii.
Gerizekalı.
Komutanım, bu varilde bir ceset var.
Çıkar çıkar. Tunç! Tamam çek şöyle. Tunç! Tamam. Komiserim durun. Tunç! Çekil. Durun. Çekil.
Malik. Malik bu. Çocuk yok usta.
Oğlum. Oğlum.
Çıktı mı çocuk bir yerden?
Yok başkomiserim. Çocuk yok. Arabada da yok, varillerde de yok.
Ya yok işte burada. Demek ki yaşıyor.
Ya Tunç! Tunç!
Mesut.
Abi!
Abi! Abi!
Mesut!
Abi! Abi!
Abi!
Abi!
Usta!
Mesut!
Abi!
Mesut abi!
Tunç Güneri. Komiser Mesut Güneri'nin oğlu değil mi?
Biliyor musun işte? Niye soruyorsun?
Akıllı çocuk. Güzel. Aferin.
Ne istiyorsunuz benden? Bırakın gideyim. Hı?
Bana kalsa sana elimi bile sürmezdim. Ama Malik yapmış bir gerizekalılık, kaçırmış seni. Babanlar, ekibi her yerde seni arıyorlar. Yani olan oldu. Bu saatten sonra ben nereye, sen oraya.
Benim canımı aldılar benden. Oğlumu aldılar. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Her yerini parçalıyorlar, gözünü kırpmadan seyrediyorsun. Tunç kimin elinde bilmiyorum. Nerede arayacağımı bilmiyorum. Sınıra gittiler ne demek? Hangi sınır? Neresi? Benim sınırım ne olacak usta? Tunç'u bulamazsam ne olacak? Ben nereye kaybolacağım usta?
Mesut, bu kadar zamanda bunları bulabildik.
Sedat amirin anlatır yolda sana.
Senin derdin bizim derdimiz. Alacağız evladımızı, geleceğiz Allah'ın izniyle. Hadi bakalım.
Müdürüm.
İyi haberler inşallah.
Sağ ol. Rıza baba. Baba, dönemezsem hakkını helal et.
Sonuna kadar helal olsun. Ama ben iki evladımı da geri istiyorum. Hem Tunç'u hem seni.
Hmm. Usta.
Hadi Allah'a emanet ol.
Eyvallah. Geldim Tunç. Seni almaya geldim aslanım.